Arkadaşımın amcası var. Biraz yaşlı. İstanbul'da. Silivri'de bir villa alıyor. Villa yolun sağında, yani plajla villa arasında yol var. İşte arkadaşlarına söyledi, işte villa aldım falan filan. Herkes de diyor ki ya e, iyi de biraz şeye uzak, denize uzak. Uzak olmasa bile yolun keşke altında olsaymış falan. Adam da kafayı iyice takıyor. Kim gelse eve e, işte konuşma başlayınca şey diyormuş. Ya bizim e, evde sorun yok, villada sorun yok. Denize de fazla uzak da değil. İyi böyle, çok iyi, iyi, iyi falan diyormuş. Her gelene öyle diyormuş. Şeydi işte, her gelene takıntı haline gelmiş. Yok yok, villada sorun yok. Villa denize yakın. Yolun bu tarafında olması çok sorun değil. E, villa çok güzel ya falan diyormuş. O hesap. Benim videolar çok güzel. Video, ben video konusunda gerçekten uzmanım. Videolarım şimdi anlaşılmasa bile ne? Bir gün anlaşılacak. Elbet bir gün benim videolarım çok izlenecek. Siz kafamı, bu kafayı, yani video kafasını çözemediniz bence. Çözdüğünüzde bayağı zaman geçmiş olacak. Ramazan bayramı, Ramazanınız e, mübarek Ramazanınız e, hayırlara vesile olsun. E, umarım her şey gönlünüzce olur. Hayırlı günler. İyi günler. Yalçın Avcı. Instagram Haber Kaş.